Yani bu konuda vatandaşlarımıza da bilgi vermek isteriz, müjde de vermek isteriz. Bayram öncesi çalışmayı düşünüyorlardı. Yani şehir merkezinde, işte şehir dağınık çünkü bizim Tavşantepe ve Yılanlar taraflarında doğalgaz çalışmaları başlanması planlanıyordu Kurban Bayramı öncesinde. Fakat hem yağışlı gitmesi son birkaç günün, bir de bayram öncesi yoğunluk yaşanacağı için bayram sonunda biz bunları başlatmayı düşünüyoruz. Firmalar gelip gidiyorlar, işte şantiye yerleri arıyorlar. Esenköy'de de biliyorsunuz başlanmıştı şehir merkezinde. Armutlu'da bayram sonunda inşallah doğalgaz çalışmalarına başlayacağız.
Peki abonelik işlemleri ne zaman başlar? Çalışmalarla beraber mi başlayacak? Çünkü topladığınız imza kampanyasında bir imza kampanyası açmışsınız.
Şimdi
Yoğun bir talep görmüştü imza kampanyası. Peki bu aboneliklere yansıyacağını düşünüyor musunuz?
firmanın özellikle dikkat ettiği konu şu: mevcut eski binaların dışında kaç tane ruhsat verdiğimiz önemli. Yani yeni binaların bugünkü standartlara göre ısı yalıtımlarının olması gerekiyor, ısı tesisatlarının yapılması gerekiyor. Bu projeler zaten bu şekilde çıkıyor. Ruhsat verdiğimiz konut sayısı yılda yaklaşık 400 civarında. Bunlar onların buraya yatırım yapması için öncelik verdiği konulardan birisi. İkincisi, termal turizm alanlarında 3000 yatak kapasiteli oteller yapıldığında 5 tane 5 yıldızlı, bunların da ısıtmasıyla alakalı önemli onlar için. Meslek Yüksekokulu'nun Armutlu Merkezi'nin yapılaşmasının da bir iki hat üzerine kurulması onlar için cazip hale geliyor. Zaten doğalgaz firmaları da EPDK ile yapılan anlaşmaya göre belli bir süreç içinde ilçelere, beldelere doğalgazı götürme zorunluluğu var. Onların yapmış olduğu imzalar karşılığında.
Evet. Ekim ayı sonunda doğalgaz çalışmaları başlayacak. Peki
Onların süreci 5 ay civarında bu çalışmaları bitireceğinden bahsediyorlar. Fakat doğalgaz Armutlu'ya 44 kilometre ileriden Akköy'den ana şebekenin oradan gelmesi gerekiyor. Yani Esenköy'de geçerek Armutlu'ya gelecek. Geçen Ulaştırma Bakanımıza da bu konuyu arz ettik. Esenköy'den Armutlu'ya gelişte bir 7-8 kilometre tamamen karayolu güzergahı var.
evet.
Bu güzergahın başka alternatifi de yok. Yani onların emniyet bandı dedikleri kısmın dışında bir güzergah kullanmamız gerekiyor. Bakanımız da sağ olsun konuyla ilgileniyor. Ya onun dışında bir problemimiz yok.
Peki Armutlu halkı ne zaman doğalgazı kullanır? Böyle bir süre var mı?
Bizim hedefimiz bu kış geçer. Önümüzdeki kış doğalgazı inşallah burada yakacağız. Yani bu kışı da odunla ısınacağız.
Yani evet.
Önümüzdeki sene inşallah bu doğalgazı Armut'ta kullanmaya başlamış olacağız. Hedef.
Seçimlerden sonra Armutlu halkı doğalgazı kullanacak.
Seçimlerden 6-7 ay sonra diyelim.
Evet, <clears throat> seçimleri özellikle vurguladım Sayın Başkan.
Yani seneye bu zamanlar bir yıllık bir süreç.
Yaklaşan seçimlerde aday adaylık başvuruları başladı. Birçok belediye başkan adayı ilçe teşkilatlarına giderek adaylık başvurusu yaptı. Siz adaylık başvurusunu yaptınız mı? Aday olmayı düşünüyor musunuz? Ya da ne zaman başvuru yapacaksınız?
Yani o süreç zaten 1 Ekim itibariyle başladı. 30 Ekim'de sona eriyor.
Şu anda zaten görünen Armutlu'da aday adayı gözükmüyor. Yani biz de inşallah vakti geldiğinde adaylığımızı, müracaatımızı yapacağız. Büyüklerimize uygun görürse inşallah bir dönem daha ustalık döneminde Armutlu'nun özellikle bu şu doğalgaz işini halletmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de adaylık müracaatımız olacak.